Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O Dip'te kumar oynayacağız ama neden giremiyorum abi? Arkadaşlar on dolarım vardı. A K Redline, Redline vardı. Aha girdim abi, hadi. Ben de dedim arkadaşlar bunu, bunu kazandım ve bir sesinde oynayayım, video atayım dedim. Bayağıdır video gelmiyordu. Lütfen lütfen. Oo, kazandım. Ah, videoya çok geç girdim arkadaşlar. Yarım saattir oyun bekliyordum. Ah kalbim. Ah. Ah geldi be. Of. Çok iyiydi arkadaşlar. Ah. Abi çok iyiydi ya. Oh, kalbim yerinden çıkıyordu arkadaşlar var ya. Vardı arkadaş, şu Glow'u şey yapıyorum. Aa, çekiliş yapıyorum. Güzel güzel silah abi. Field tested. Full işte stickerlı falan. Bunun için arkadaşlar kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz yeterli ve, e, yoruma trade linkinizi atıp katılıyorum demeniz yeterli. Bu arada kanal daha yeni yeni olduğu için çekiliş elli kişiden sonra başlayacak arkadaşlar. Ah, hadi bakalım, inşallah en lazım olana çıkar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, iyi kumarlar.